Zeytinburnu için artık su baskınları tarih olacak. Zeytinburnu sahilindeyiz. Burada beş bin iki yüz metre dere ıslahı, onuncu yıl deresinin ıslahı, dört bin metrede atık su hattı döşüyoruz. Bunun tabii iki temel amacı var. Bir tanesi atık su ve yağmur suyunun ayrıştırılması. Böylelikle enerji tasarrufu sağlamış oluyoruz. İkincisi de mansabın oluşturulması. Şu andaki mevcut mansabı, yani yağmur suyunun denize birleştiği noktayı alan olarak iki katına çıkarmış oluyoruz. Geçmişte burada Kennedy Caddesi'nde ve Marmaray'ın Kazlıçeşme istasyonunda su baskınları oluşuyordu. İşte bu su baskınları bu kesit yetersizliğinden oluşuyordu. Bu kesiti iki katına çıkardığımız zaman bundan sonra bu bölgede yağmur suyu taşkınları, sel baskınları oluşmayacak. Buraya bir alternatif yol yapıp ondan sonra bu caddeyi geçmeyi planlıyoruz. Bu yolu önce açacağız, daha sonra da Kennedy Caddesi'ne girip buradaki çalışmalarımızı tamamlayacağız.
On altı milyon için çalışıyoruz.